Marka müdürü olmak zaten aslında markanın bütün sorumluluğunu taşımak anlamına geliyor. O yüzden e, ciddi bir hani sahiplenme ve tutkuyla aslında o işi yürütmek önemli soft skill'lerden bazıları oluyor bu iş için. E, onun yanı sıra aslında bir sürü kompleks data var baktığımız zaman. Bir tarafta tüketici verileri var, diğer tarafta finansallar var. Bazen e, yine pazara dair başka veriler olabiliyor veya medyaya dair bile bazı learningler olabiliyor. Bütün bu learningleri alıp aslında süzgeçten geçirip en rafine şekilde e, olması gereken e, bir şekilde aslında bütün iletişim kampanyalarını, stratejilerini tüketiciye en basit ulaştırmaktan e, bir yana bir sorumluluğu da var. Yani hem analitik olması hem üç yüz altmış derece bakabilmesi ama aynı zamanda her türlü konsepti, fikir ve iletişim kampanyasının olabilecek en basit şekilde de anlatabilir bir konumda olması gerekiyor e, genel olarak marka müdürü olarak çalışmak isteyen kişilerin. Tüketici odaklılık zaten bizim işimizin kalbindeki e, yerlerden bir tanesi. Çünkü zaten her türlü kampanyamızı ve her türlü gelecek planlarımızı, hatta markanın konumlanmasını tüketiciler üzerinden yapıyoruz ve buradaki içgörüler üzerine yapıyoruz. Onun için bir marka müdürü olmak isteyen birinin hem bunları doğru anlaması hem de doğru anlamasına yardımcı olacak e, tool'ları da iyi bir şekilde kullanabilir durumda olması gerekiyor. Son olarak da marka müdürünün iyi bir hikaye anlatıcısı olması gerekiyor. Çünkü biz aslında burada marka hikayelerimizi sadece tüketicilere değil, aynı zamanda beraber çalıştığımız ajanslara veya e, kendi iş yerimizdeki belki yanımızda oturduğumuz bir insanla bile e, paylaşıyoruz. Bununla paylaşarak aslında herkesi ortak hedefe e, marka için beraber götürmemiz gerekiyor. Aslında baktığımız zaman hani marka müdürü markayı bu anlamda taşıyan kişi olmuş oluyor.